Herkese selamlar. Football Manager 2023 bedava oldu bildiğiniz üzere. Ben de yeni kariyere başlayanlar için bir oyuncu öneri listesi yapayım dedim. Bu videoda oyunu kıran, yüksek potansiyelli oyunculardan bahsedeceğim. Bu oyuncuları alıp oynatıp yüksek performans alıp yüksek bedellere satabileceksiniz. Haydi gelin videoya geçelim. Evet, kalecilerden başlayalım dedik. İlk oyuncumuz Tim Rönning. Kendisini görmüş olduğunuz gibi transfer değeri çok ucuz. Maaş beklentisi de çok ucuz. Mevcut yeteneğine geldiğimizde 109, potansiyeli ise 155 sağ taraftan görmüş olduğunuz üzere. Kendisinin başlangıç profili evet birazcık düşük fakat potansiyeli yüksek. Eğer alt seviye bir takım oynuyorsanız, alt seviyenin hafif üstü orta seviyede oynuyorsanız bu kaleci sizin işinizi görebilir. Evet, ikinci kalecimiz Marco Carnesecchi. Kendisinin 129 mevcut yeteneği, 159'da potansiyeli var. Gerçekten çok potansiyelli bir oyuncu. 3.9 milyonla 6 milyonluk bir transfer değeri var. Maaş beklentisi görmüş olduğunuz gibi düşük. Profiline baktığımızda da görmüş olduğunuz gibi orta seviye takımlar için iyi bir profili var. Fakat oyuncunun 160 potansiyeli olduğu için oynatıp oynatıp çok yüksek bir profile getirebilirsiniz bu profile. Ve üçüncü futbolcumuz da Etienne Green. Kendisinin 117 mevcut yeteneği var. 147 de potansiyeli var. 22 yaşında. Transfer değeri yine ucuz miktar diyebileceğimiz orta seviye, alt seviye takımların alabileceği <clears throat> bir bonservis bedeli var. Maaşı da görmüş olduğunuz gibi düşük. Profiline baktığımızda yine profilde bir kaleci için gayet yeterli diyebiliriz orta alt seviye takımlar için. Sağ beke geldiğimizde Raul Bellanova var. Kendisinin %32 mevcut yeteneği, 155 potansiyeli var ve bonservis bedeline bakarsak 10 ila 16 milyon arası bir bonservis bedeli var. Maaşı da 1,5 milyon bandında. Profiline baktığımızda kendisinin hem üçlünün bir beki olarak oynatabilirsiniz hem de dörtlünün sağ bekinde kanat bek hücum tarzında oynatabilirsiniz. Profiline baktığımızda driblingi iyi, orta yapması gayet iyi, top kapmasında savunma anlamında bir tık sıkıntı olabilir. Yine takım oyununda düşük, özel yeteneği de biraz düşük. Fakat fiziksel olarak gayet iyi bir futbolcu, hızlı bir futbolcu, kararlılığının iyi olması potansiyel yeteneğine ulaşma seviyesini gösteriyor. Yani potansiyeline ulaşabilir oyuncu. Onun dışında ön sesi, driblingi iyi, kontrolü iyi, vücut zindeliği görmüş olduğunuz gibi 15. Yani hücum anlamında sizi yüzüstü bırakmaz fakat savunma anlamında belli başlı zaafları var. Kendisinin yaşı genç. Birazcık futbolcunun o kısımlarına odaklanırsanız savunma anlamında da kendisini geliştirebilir. İkinci sağ bekimiz Ivan Fresneda kendisinin 13,5'da 16 milyon transfer değeri var. Maaşı 122 bin. Mevcut yeteneği 128 iken potansiyel yeteneği tam tamına 165. Profiline baktığımızda yani çok üst düzey bir özelliği yok. Yani burada hızının 15 olduğunu görüyoruz. Onun dışında iyi diyebileceğimiz özellikleri var. İşte çalışkanlık, konsantrasyon, ön sezi, pozisyon alma, takım oyunu, pozisyon alması ve top kapması 14, yani savunma anlamında sizi bayağı güçlendirir. Fakat burada driblingi 11, orta yapması 11, pası 12, vizyonu 12. Yani bu özelliklerden hücum anlamında birazcık sıkıntılı olduğunu görüyoruz. Fakat daha 18 yaşında oyuncuyu alıp üstüne düşerseniz hücum anlamında da kendisine bir şeyler katabilir. Sol beke geldiğimizde Adrian Truffert listemizin başında 125 yeteneği, 150'de potansiyel yeteneği var. Transfer değeri 9.6 ile 14.5 milyon arası. Maaşı da 600 bin. Gayet uygun bir maaşı var. Profiline baktığımızda kendisini standart bek hücumda görebiliyoruz. Kanat bek savunmada görebiliyoruz. Gelin profilini birazcık inceleyelim. Orta yapması 15. Onun dışında fiziğinde hız hızlanması 14, dayanıklılık çevikliği 14, pozisyon alması 13, tekniği 13, top kapması 13. Yani profiline baktığımızda hem Hücum anlamında iyi işler yapabiliyor hem de defansif anlamda iyi işler yapabiliyor. Evet, driblingi burada birazcık zayıf olabilir. Fakat tekniği 13, vizyonu 13, pası 14, orta yapması 15. Yani bunlar oyuncunun ayağının iyi olduğunu görebiliyoruz. Hücumda o kadar da sıkıntı yaratmaz. Karar alması da 13 görmüş olduğunuz gibi. Yani komple bir paket diyebiliriz ki yaşı daha 21, kendisini geliştirebilirsiniz. Hücuma doğru evirebilirsiniz. Savunma anlamında da yani oyuncuyu birazcık daha savunmacı da yapabilirsiniz. Her yöne doğru gidebilir oyuncu. Potansiyel yeteneği görmüş olduğunuz gibi 150. Tavsiye ederim eğer alabilecek bütçeniz varsa. İkinci sol bekimiz ise Leonardo Lelo. Kendisinin 126 mevcut yeteneği, 144'te potansiyel yeteneği var. Transfer değeri 200 bin ile 2 milyon arası, maaşı da 100 bin. Görmüş olduğunuz gibi ilgilenen Benfica ilgileniyor, Braga ilgileniyor. Daha oyunun başındayız bu arada. Oynadığı bölgelere baktığımızda hem bek oynayabiliyor hem de kanat oynayabiliyor. Eğer üçlü oynatacaksanız burada defansif kanat gibi rollerde de kullanabilirsiniz kendisini. Profiline baktığımızda mevcut yeteneği 126 olduğundan dolayı birazcık kötü yerleri var. Mesela markajı 10, pozisyon alması 10, gücü 9. Bu gibi savunma özelliklerinde sıkıntılar var. Pozisyon alması 10. Onun dışında şöyle kanat bek hücuma çektiğimizde kendisinin driblingi 12, ilk kontrol 12, orta yapması pası 12, tekniği 13, hız hızlanması 14 ve 15, karar alması da 12. Hücum anlamında ortalama bir hücum performansı verebilir size. Savunma anlamında dediğim gibi sıkıntılı bölgeleri vardı. Evet, top kapması 14 olmasına rağmen pozisyon almasında sıkıntıları var. Markajında sıkıntılar var. Gücü çok büyük bir sıkıntı burada. Fakat daha yaşı 23 ve potansiyeli de var. Kendisini geliştirebilirsiniz. Orta ve düşük seviye takımlarda iş yapabilir. Evet, stopere geldiğimizde ilk futbolcumuz Andre Carboni. Kendisinin 119 mevcut yeteneği, 156'da potansiyeli var. Transfer değeri 110 ile 6 milyon arası. Maaşı da 500 bin. Profiline baktığımızda kendisini üçlünün sol tarafında kullanabileceğiniz bir stoper olarak yorumlayabiliriz. Fakat orada da kenar stoper kullanamıyoruz. Pek orta yapması 8, dribbling 8, bu özelliklerini geliştirmeniz lazım eğer kullanacaksınız ki zaten oyuncunun potansiyeli var. Çok rahat bir şekilde geliştirebilirsiniz. Pasör stoper oynatamazsınız çünkü kendisinin pası 10, tekniği 9 ve vizyonu 12. Kara alması da 11. Yani pasör stoper kullanmak için oyuncuyu birazcık geliştirmeniz lazım. Onun dışında savunma özelliklerine geldiğimizde kafa vuruşu 15, markajı 13, top kapması 14, pozisyon alması 13, konsantrasyonu 13, agresifliği de 11. Burada agresifliğinde bir hafif bir düşüklük var ama onu da yükseltebilirsiniz. Gücü 14, denge ve çevikliği 12, dayanıklılığı 13. Yani savunma anlamında pek sıkıntı yaşamayan fakat ayağı birazcık kötü kendisinin. Birazcık teknik anlamda kendisini geliştirmeniz lazım. Evet, ikinci stoperimiz Flavius Danulic. Kendisinin 126 mevcut yeteneği, 156'da potansiyeli var. Transfer değeri 5 milyon 8 milyon arası. 650 binde maaşı var. Profiline geldiğimizde kendisi bir pasör stoper diyebiliriz kendisine. İlk kontrolü 12, pası 14, tekniği 13, vizyonu 12, kara alması 12. Yani pasör stoperliği orta seviyede yapabiliyor yaşına göre ki kendisinin potansiyeli var. Daha da gelişebilir. Pası 15-16'lara, tekniği 14-15'lere, vizyonu 13-14'lere çıkabilir. Savunma özelliklerine baktığımızda markajı 13, kafa vuruşu 13, top kapması 15, pozisyon alması 13. Bu kanalında bir sıkıntı var. Yani birazcık acele kararlar alabiliyor kendisi.
Bu yönünü geliştirmemiz lazım. Gücüne baktığımızda gücü 15, agresifliği 15, hızı 13. Yani konsantrasyon ve soğukkanlılık dışında birçok özelliği full paket diyebiliriz. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, son stoperimize geldiğimizde Tarek Buchmann. Kendisinin 95 mevcut yeteneği, 149 potansiyeli var. Birazcık alt seviye ve orta seviyenin altındaki takımlara uygun bir oyuncu. Transfer değeri 3 ila 6 arası. Kendisi Bayern altyapısında olduğundan dolayı birazcık transfer değeri uçuk. Profiline baktığımızda 95 mevcut yeteneğinden dolayı bazı özelliklerinde büyük sıkıntılar var diyebiliriz. Şöyle savunmacılık özelliklerine baktığımızda karar alması, konsantrasyonu, ön sesi birazcık sıkıntı. Dayanıklılığı burada sıkıntı. Pasör stoper olarak baktığımızda vizyon 12, tekniği 12, pası 12, ilk kontrolü 11, karar alması 8. Burada karar alması yine düşük. Onun dışında diğer özellikleri ortalamanın altı ortalama diyebiliriz. Yani düşük seviyedesiniz, oyuncuyu kiralamaya çalışabilirsiniz. Bir şekilde taksit yaparak oyuncuyu alabilirsiniz. Kendisinin potansiyeli 150. İşinize gelebilecek bir futbolcu. Evet, orta sahaya geldiğimizde ilk oyuncumuz Morten Hjulmand. Böyle mi söyleniyor emin değilim. Mevcut yeteneği 131, potansiyel yeteneği 149. Kendisinin transfer değeri 350 bine 3.6 milyon arası, maaşı da 300 bine yakın. Profiline geldiğimizde 6 numara oynayabiliyor, 8 numara oynayabiliyor. En iyi rolü derin oyun kurucu. Kendisinin ilk kontrolü gayet iyi, pası da gayet iyi, tekniği, vizyonu, yani ayağı kuvvetli bir futbolcu. Onun için de savunmacılık özellikleri, top kapması, pozisyon alması, dengesi 14. Yani bu özelliklerden de gayet iş yapabilir. Orta sahanızda komple bir paket diyebiliriz. Profilinde geliştirmesi gereken noktaları burada karar almasını geliştirebilir, konsantrasyonunu geliştirebilir. Eğer hücumcu kullanacaksanız birazcık driplingini geliştirebilirsiniz. Fiziksel anlamda da zaten ortalama olsa da birazcık kendisine seviye atlatabilir diyebiliriz. İkinci orta sahamıza geldiğimizde kendisi bir 6 numara diyebiliriz. 120 mevcut yeteneği, 146 potansiyeli var. Transfer değeri 5 milyon 6 milyon arası, maaşı da 260 bin gayet uygun. Kendisi savaşçı orta saha oynayabiliyor, defansif orta saha oynayabiliyor, gizli libero oynayabiliyor. En iyi rolü savaşçı orta saha, markajı 14, top kapması 14, takım oyunu 14, agresifliği, cesareti, çalışkanlığı 14, fizikseli de 21 yaşına göre gayet uygun diyebiliriz. Kendisini geliştirmesi gereken noktaları pasını kesinlikle geliştirmesi gerekiyor, vizyonu geliştirmesi gerekiyor. Karar alması yine düşük. Tekniği 12'yi birazcık geliştirebilir. Soğukkanlılığında 11 zaman zaman belli başlı yerlerde sıkıntı çıkarabilir. Onun dışında kendisi gayet iyi oyuncu. 21 yaşında 146 potansiyeli var. Gayet geliştirebileceğiniz bir futbolcu. Evet, 3. orta sahamız Lucas Gorna Doat. Kendisinin 122 mevcut yeteneği var. Şöyle notlarıma baktığımda 140 ile 170 arası da potansiyel çıkabiliyor. Kendisi bu seviyemizde 146 çıkmış. Yani bu 170'te çıkabilirdi, 140'ta çıkabilirdi, 150'de çıkabilirdi. Burası rastgele oluyor kariyerlerde. Profiline geldiğimizde yeni bir 6 numara. En iyi rolleri defansif orta saha, serbest orta saha destek gibi bu oyunda şu an kırık rol, hani vol dediğimiz rol.
Onun dışında savaşçı orta saha oynayabiliyor. Ya görmüş olduğunuz gibi 3.5 yıldızdan bir sürü 6 numara rolünü kolaylıkla oynayabiliyor. Kendisini geliştirmesi gereken özellikleri karar alması zayıf, agresifliği zayıf bir 6 numaraya göre. Pası 12, top kapması 12, top kapmasını geliştirebilir. Ki zaten oyuncu 19 yaşında, bu 12'ler, 13'ler, 14'ler, 15'lere rahatlıkla çıkabilir. Potansiyelinde sizindeki save'inizde çıkma durumuna göre. Yani hele 170 potansiyel çıktığı zaman falan bu profil inanılmaz hallere gelebilir. Kendisinin transfer değeri birazcık tuzlu ama ben gayet değeceğini düşünüyorum. En kötü bir kariyerinizde parayı basıp deneyebilirsiniz. Evet, biraz daha 8-10 numaralara doğru gelelim. Hatta onlara doğru çıkalım. Martin Baturina kendisinin 122 mevcut yeteneği, 140 ile 170 arasında potansiyel yeteneği var. Bu seviyemizde 161 çıkmış görmüş olduğunuz gibi. Şöyle profiline geldiğimizde driplingi var, ilk kontrolü var, pası var, tekniği var. Karar alması yine gayet iyi. Fiziksel anlamda birazcık sıkıntı bir futbolcu ama yaşı daha 20. Fiziksel tarafında oyuncuyu geliştirebilirsiniz. Burada çalışkanlığı 12, cesareti 10, agresiflik 11, konsantrasyonu 10, pozisyon alması 10. Yani savunma anlamında birazcık sıkıntı bir futbolcu. Görmüş olduğunuz gibi burada top kapması da 10. Fakat daha 20 yaşında kendisini rahatlıkla geliştirebilirsiniz diyebiliriz. Evet, Tommaso Baldanzi kendisinin 124, 140 ile 170 arasında potansiyel yeteneği var ki kendisini zaten şu anda Paris Saint-Germain izliyor bu kariyerimde daha sezonun başında. 9 milyon 12 milyon transfer değeri var. 9 bine yakında maaşı var. Tam bir 10 numara diyebiliriz kendisine. Driplingi, ilk kontrolü, pası, tekniği, yani gayet iyi özellikleri var. Daha 20 yaşında bu futbolcu. Vizyonu 15, topsuz alanı 15, takım oyunu 13, özel yeteneği 14, ön sesi 13, kararlılığı 16, konsantrasyonu birazcık sıkıntı. Yani maç içinde gitgeller yaşayabiliyor. Fakat karar alması 14, çalışkanlığı 14, çevikliği 14. Fiziksel anlamda şöyle bir kendisini geliştirmesi lazım. Gücü 8 olması büyük bir zaaf. Bunun dışında uzaktan şut 12, bitiriciliği 13 ki kendisini de gizli forvet rolünde kullanabilirsiniz diyebiliriz. Yani 10 numaranın birçok rolünü sıkıntı yaratmadan oynar kendisi. Benim de kariyerlerimde kullandığım bir 10 numara. Denemenizi tavsiye ederim. Ve son orta sahamız Alan Velasco. Kendisini hem 10 numarada hem de sol kanatta kullanabilirsiniz. Zaman zaman forvete de evirebilirsiniz. Sağ kanata evirebilirsiniz. Mevcut yeteneği 127, potansiyel yeteneği ise 140 ile 170 arası rastgele çıkıyor. Bu kariyerimizde 150 çıkmış. Transfer değeri 11 ile 13 milyon arası. Maaşı da 1.3 bin 3 milyon görmüş olduğunuz gibi. Profiline baktığımızda orta sahada gizli forveti gayet iyi oynuyor. Ofansif oyun kurucuyu şöyle oynayabilir mi diye baktığımda oynayabilir. Takım oyunu birazcık zayıf. Ofansif orta saha destekli oynayabiliyor. En iyi özelliklerine baktığımızda kendisinin driblingi 15, kararlılığı 15. Onun dışında tekniği 14, vizyonu 14, ayağı gerçekten kuvvetli bir futbolcu. Zaaflarına geldiğimizde cesaretinin 9 olması sert oyunlarda birazcık sıkıntı yaratabileceğini gösteriyor. Bunun dışında takım oyunu 10 dediğim gibi düşük. Top uzaktan şutları 9 olması bir 10 numarada birazcık sıkıntı yaratabilir. Fiziksel anlamda 20 yaşında olmasına rağmen hızlanması, çevikliliği, dayanıklılığı gayet iyi. Fakat denge ve güç anlamında kendisini geliştirmesi gerekiyor diyebiliriz. Kanat oyunculara geldiğimizde ilk sırada Talles Magno var. Kendisinin 129 mevcut yeteneği, 140 ile 170 arası da karışık şansa bağlı çıkan potansiyel yeteneği var. Transfer değeri 6.8 ile 10 milyon arası, maaşı da 1.2 milyon. Her iki kanadı da hatta forvet rolünde gayet iyi oynayabilecek bir futbolcu.
Profiline geldiğimizde tekniği gayet iyi. Burada driblinginin gayet iyi olduğunu görüyoruz. Fiziksel anlamda yine yeterli diyebiliriz. Güç ve dengesi birazcık zayıf fakat daha 20 yaşında geliştirebilirsiniz. Konsantrasyonu birazcık zayıf, maç içinde gitgeller yaşayabiliyor. Agresiflik sert oyunlarda sıkıntı yaratabilir. Takım oyunda 11, birazcık bireysel oyuncu diyebiliriz. Fakat burayı da geliştirebilirsiniz. Bitiriciliği 12, uzaktan şutları 11, yani gole hafif yakın diyebiliriz. Zamanla bunun özellikler 13-14'e, 12-13'e falan çıkabilir. Burada özel yeteneğinin 17 olduğunu görüyoruz. Driblingi de 15 olunca tam bir top cambazı diyebiliriz Talles Magno'ya. Save'lerinizde bir kullanmayı deneyebilirsiniz. Liel Abada kendisinin 130 mevcut yeteneği var. 165'te potansiyeli var. Potansiyel yeteneği sabit 165. Transfer değerine baktığımızda birazcık yüksek olarak görebilirsiniz. Fakat hem potansiyel yeteneği 165 garanti olduğu için profilin ikinci, üçüncü sezonlarda gidebileceği yerler inanılmaz. Yani bu oyuncuyu 25'e 30'a alıp ya taksitlerle 15-15 falan verebilirsiniz. 15-10 tarzı. Oyuncuyu 70'lere, 80'lere, 90'lara satmanız mümkün diyebiliriz. Profiline baktığımızda öyle hani uçuk bir özelliği yok fakat kanat olarak bütün her şeyi komple yapıyor diyebiliriz. Yani fiziği gayet iyi. Şöyle baktığımızda zihinseli gayet iyi. Yani kanat oyuncularının konsantrasyon ve agresifliklerinde belli başlı sorunlar var. Fakat ya bu özellikleri kanat oyuncularında ben pek aramıyorum. Dribling'e bakıyorum, tekniğine bakıyorum. Yani ayağın ne kadar iyi. Hızlanmasına bakıyorum, özel yeteneğine bakıyorum. Burada özel yeteneği birazcık zayıf. Fakat daha 21 yaşında ve 165 potansiyeli var. Ya bu profili uçurabilirsiniz. Mutlaka bir kariyerinizde denemenizi tavsiye ederim. Kendisinin bitiriciliği 13 olduğundan dolayı gol katkısından yüksek olacağını söyleyebilirim. Ve santrafor mevkine geldiğimizde ilk futbolcumuz Marcos Leonardo. Kendisini Football Manager 23'te kullanmayan kalmadı. Eğer kullanmadıysanız acilen kullanmanız lazım. Çünkü kendisi tam bir gol makinesi. Mevcut yeteneği 127, potansiyel yeteneği 150 ile 180 arası değişiyor ki bu kariyerimizde 165 çıkmış. Yani 80 falan çıkarsa oyunun en iyi santraforlarından biri oluyor. Daha 20 yaşında olmasına rağmen bitiriciliği 15, fizikseli inanılmaz iyi. Burada yani zayıf özelliği yok diyebiliriz. Burada driblingi eğer yaratıcı kullanacaksınız zayıf, birazcık pası zayıf. Fakat daha 20 yaşında bu futbolcuyu inanılmaz geliştirebilirsiniz. Zıplaması ve kafa vuruşu 11. Kendisinin boyu görmüş olduğunuz gibi 1.78. Kafa vuruşlarında birazcık sıkıntı yaratabilir. Fakat onun dışında komple bir gol makinesi diyebiliriz. Kesinlikle bir kariyerinizde kullanın. Evet, ikinci santraforumuz Fernando, 130 mevcut yeteneği, 154 potansiyeli var. Bitiriciliği görmüş olduğunuz gibi 22 yaşında olmasına rağmen 16 bitiriciliği var. Şöyle yaratıcıya çekeyim. Pas ve teknik anlamında, vizyon anlamında birazcık sıkıntıları var futbolcunun. Fakat onun dışında tam bir gol makinesi. Yani verin ayağına takır tukur atar golleri. Fizikselliğinde birazcık çevikliğinde sıkıntı var. Dengesinde hafif sıkıntılar var. Fakat bunları geliştirebilirsiniz. Oyuncu 1.90, zıplaması 16, kafa vuruşu 14. Marcos Leonardo'da kafa vuruşu yoktu. Bu futbolcuda kafa vuruşu var. Birçok kafa golü attırabilirsiniz duran toplardan. Yani hücum anlamında dediğim gibi gayet iyi bir futbolcu. Bitiriciliği 16, soğukkanlılığı 14, topsuz alanı 14. Karar alması 12, bir tık zayıf fakat geliştirebilirsiniz. Konsantrasyonda 14.
Gayet iyi bir futbolcu. 4.8 ile 9.2 arasına alabiliyorsunuz. Bu futbolcuyu da denemenizi öneririm. Ve son santraforumuz da Thiago Thomas. 126 mevcut yeteneği, 130 ile 160 arasında potansiyel yeteneği var, şansa bağlı. Bu kariyerimize 145 çıkmış. 4.9 ile 6.2 bonservis değeri var. Transfer değeri var. Maaşı da 1 milyona yakın. Şöyle forvet özelliklerine baktığımızda bitiriciliği 13, kendisinin boyu 1.80, zıplama ve kafa vuruşunda zaafları var. Fakat fizik anlamında gayet iyi bir futbolcu. Karar alması birazcık sıkıntı, pası birazcık sıkıntı. Fakat onun dışında birçok özelliği gayet iyi. Bitiriciliği burada iyi, agresifliği 15, cesareti 16, mücadeleden kesinlikle kaçmaz. Özel yeteneği 16, topsuz olanı 13, yani orta seviye takımlar için gayet iyi bir futbolcu. Kendisini deneyebilirsiniz diyebilirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Oyunculardan memnun kaldıysanız bir beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.